Wow! Wow!
Merhaba. Yıllar sonra madem işe baştan başlayacağız, gelin şu pediatri ne demek bilelim. Tabii pediatri Latince bir kelime. İngilizce'deki karşılığı da pediatrician. Pedia çocuk demek. Aslında Latince'de kültürel eğitim sistemi kökeninden geliyor. Yani kökeninde çocuğun hastalıkları kadar kültürü ve eğitimi de var. Tabii bir pediatrist sadece çocuğun hastalığı ilgilenmez. Onun gelişimiyle de ilgilenir. Hatta iyi bir pediatrist baktığı çocuklar. Pediatri eğitimi tıp uzmanlıkları, meslekler içinde en zor olanlardan birisi. Doğrusu 4-5 yıllık eğitim içinde mobbingin dibini görürsünüz. Sonra işler kolaylaşır. Klinik yaşama geçince pediatride bilginin yerini iletişim becerileri alır. Nabza göre şerbet verirseniz işler, hastalıklar bebekten itibaren başlar, sonuçları erişkinlikte görülür. Onun için yeni bilgilerle kendinizi geliştirip hayat boyu sağlık için ipuçlarını. Kanalımın ismini 0'dan 9'a sağlık koydum. Sağlıklı yaşlanma değil, sağlıklı yaş alma için, sağlıklı bir ömür için çocukluktan gençliğe, erişkinlikten yaşlılığa hayatın bazı sırlarını vermeye çalışacağım. Tabii güncel sağlığa da kayıtsız kalamam. Sağlık politikaları ve güncel sağlık sorunları konusunda size kanalımda bilgi vermeye çalışacağım ve bunu da düzenli yapacağım.